Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte görüşürüz. Çok fantastik ve büyük bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft dönük ama ve lakin bugün bir tane deneyim var arkadaşlar. Şimdi karşıda Eamur var, o beni duymuyor Allah'a çok şükür. Şu arkadaşlar Eamur'la dedim ki daha demin su almaya gideceğim çarçurt vesaire. Dedim ki seriye başlayalım dedim. Fakat şöyle kandırdım. Normalde buna kanmaz. Ya ben niye seriye başlayayım? Git attığın kafasıyla falan başladır. Bu serinin amacı dedim her videoda farklı kişi getireceğim dedim. Hani her videoda bir Amir gelecek, bir at gelecek. O öyle saniye. Fakat bu bir troll videosu. <laughs> Neyse, troll çok seviyiniz arkadaşlar. Daha fazla böyle troll videoları için kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerden de bu videoyu şöyle bir like bekleyeyim. Bu arada ben gene hasta oldum gibi bir şey. Abi. <laughs> Bir geçmiş olsun alırım yani yorumlara. Şey Amir kanka videoya gireyim ufaktan.
Gir gir. Ben burada cölleneyim. Cölleneyim ne lan?
Jolene. <laughs>
<laughs> Ben burada yüzeyim kanka.
Korktum değil mi?
Oo. Arada bir patates gömerim.
Afiyet olsun. Tamam gireyim kanka. Hazırsın da bir sıkıntı yok. Ses falan da okey.
Hazırım hazırım.
Tamam.
Okey.
Başlattım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Aa! Lan oğlum!
La bu ne?
Dur Johnny bekle. Şunu indirmemiz lazım. Bir dakika dur.
Çat çut ses geliyor la bunun lan.
Şunu bir dakika. Şunu öldüreceğim ben bir saniye. Oğlum bu ne?
Tek attı değil mi? Bunun o kadar var bunlardan.
Kanka modlu survival ya. Modlu survival ya ondan muhtemelen. Tamam dur hemen ayarlayacak.
Ha.
Şimdi arkadaşlar şeyleri ayarladık. Ben bu şeyleri şamarladım. İlk başta hani çok fazla köyde yaratık maratık vardı. Bize sıkıntı çıkarmasınlar. Eamur'la biz çok professional değiliz. Ufak ping var. Onun dışında bir problemimiz yok. Şimdi Eamur.
Ben çalı oldum.
<laughs> Bu nasıl bir... Şimdi Eamur az yardım et lan. Gel gasalıyık şimdi. Oğlum niye ping var bu kadar?
Ha, tamam.
Lan oğlum Grammy mi?
Bu ışıltılı hayatı ben seçmedim.
Boşuna hayatım bende. <laughs> Çok fazla ping var.
Ya sen gidin karpuz kırayım. Ben orada buğdayları topladım. Sen enayisin biraz.
Johnny valla. Oğlum çöktü mü? Baksana. Çok ping var. Niye böyle? Aslında normalde olmaması lazım he.
Nasıl pink var ya? Bende yok. Sende var.
Sende yok, bende var. <laughs> Bir dakika nasıl?
<laughs> Bir dakika, nasıl olabilir öyle?
Şimdi tamam Eamur o zaman şöyle yapalım. Ucundan sen şeyi kırmaya başla. Şu odunları modunları.
Hı.
Ucundan bir ev yapmaya başlayalım. Ben de gideyim. Ağaç kırıp madene gideyim.
Tamam. Ben ev bende. Ben mimarım.
Tamam. Tamam sıkıntı yok.
Kukla bu ekmeği nasıl yapıyorduk la?
Şunu ekmeğe şey yapayım. Saman yok. Samanı kırdın mı? Saman kırman gerekiyor.
He, kırdım kırdım.
Buğdaylardan yapayım. Buğdaylardan. O samanı çevir buğdaya.
He.
Buğdayı 3'te yap.
Nasıl işte? Üçle yan yana mı koyacağım?
Yan yana koyacaksın. Arkadaşlar bu arada Eamur hiç bilmiyor Survival'ı, haberiniz olsun.
He tamam. Ben
Ben mikrofon kapadım şu an. <laughs> Trollemesi o yüzden daha keyifli. <laughs>
çok iyiyim ama. Ben bu oyunu bileyim ha. Bir şey diyeyim mi?
Sen harbi çözmüşsün Johnny.
He. Çok güçlü bir sandviç bu.
Yani professional bir sandviçi.
Abi altın parçası buldum. Uy. Ama ben bu ağacı 10 kere kırarsam bunun bir anlamı kalmıyor.
Şimdi. Olsun Johnny.
Heh.
Johnny bana bir şey saldırıyor lan.
Bu ne la?
Bu ne?
Johnny bana bir şey saldırıyor şu an Emir.
Kırılmış ama bu. La git.
Kanka bana saldırıyorlar Emir.
La nerede saldırıyorlar sana?
Bana saldırıyorlar madende. O daha demek şeyler saldırıyor.
Madem neredesin?
Vallahi daha demek şeyler saldırıyor.
Bu ne? Oğlum golem var. Bavri la golem Bavri.
Rıfkı mı? Rıfkı'ya 3 blok yukarı çıkarsan vuramıyor kanka.
He?
Rıfkı'ya 3 blok yukarı çıkman lazım, yeterli.
Çıkacağım dur çıkacağım. Ben çok başarılı bir kurbayım. <laughs> Ben ama.
3 blok sen profesyonel bir kurbağasın sen.
Heh. La çıkamayayım. <laughs> Oğlum bu nereden geldi? Burak.
Efendim.
Neredesin la? Oğlum bir şey.
Johnny madende evdeyim ya.
Rıfkı bana saldırıyor. Ben anlamadım, bir şeyle vurmuş.
Amir.
He.
Konsept gereği şeyi senin yapman lazım. Evi haberin olsun. Şimdi sen evi yapacaksın, evin içine diğer videoda diğer YouTuber'lar falan düşecek işte.
He tamam.
YouTuber'lar gelen kimse artık.
He tamam. Da bu bana niye kediye vurunca saldırıyor mu Rıfkı?
Saldırır. Yani köyden herhangi birine vurduğun zaman saldırıyor Johnny.
Ne alaka? Belki köylü kedi değil, dışarıdan geldi. Köylü kedi mi olur?
Köylü kedi olur, niye olmaz?
Niye olsun canım? Bu ağacı ben kırana kadar herhalde çok büyük sıkıntılar yaşayacağım.
Johnny hayat zor. Şu an ben de inan ki madeni kıramayayım. 3 kere taşı kırayım ya. Çok ping var kanka buna.
Ne kadar pink ben anlamadım.
Diğer videoda çözeriz arkadaşlar. O kadar problem değil. Siz şey ekrana odaklanın.
Ana tipe bak da. <laughs> Kafasında da yaprak var. Ne kadar tatlı la.
Ne lan, ne buldun, ne buldun? Emir.
Köylü buldum küçücük, kafasında yaprak var. Giydirmişler. Bayramlıklarını giymiş. Al sana harçlık vereyim al. Kum. Seversin. Bu ne lan, ineğe bak. <laughs> Şşş. Benim canım et istedi şimdi. Sen buraya gel. Vuramayayım ki pinkten, vuramayayım. Ne kadar hızlı bir inek ya. Şşş.
Johnny ineğe vurduğun zaman inekler genellikle şey yapıyor. Hani direkt kaçmaya başlıyor.
Az ben bir kılıç yapıp geleyim, bekle sen inek bey sen kaç yine. Demir memir buldun mu?
Şu an demir şu an bulamadım.
Ben demir kılıç isteyeyim. Ben bilmem, bul.
Zümrüt buldum lan saçma bir şekilde. Ama kıramayayım.
Tamam zümrüt kılıç olayım he.
Demirim olmadığı için. Zümrüt kılıç olmuyor kanka.
Bu ne la, dedem geldi. <laughs> Oğlum buna böyle bir mob mu varmış?
Ne?
Geri vurdu la. Dede.
Johnny şeyden modlardan gelmiş olabilir.
<laughs> Dede.
Modlardan geri gel.
Kaçma, buraya gel. Neyse seni kovalayamam. Şu an çok önemli mühim işlerim var. Dünyayı kurtaracağım. Ev yapacağım.
Ev yap. Ben gelene kadar yapman lazım bu arada.
Ha.
Johnny çok da uzun sürmez.
Benim crafting table'ım kırılmış. Ha ben kırdıydım. Mö.
Tamam madende rahatım ya.
Bu ne la? Kuş var. <laughs> Tipe bak, bunları besleyebilecek mi?
Besleyebiliriz kanka.
Aşağı in.
Dur bekle, ben geleceğim sana. Kuş var burada, çok tatlı. Gruba az gel bunu alalım la. Bunları besleyebiliyoruz mu?
Neyi lan? Neyi?
Kuşları. Kuşları.
Şunu besleyebilik.
Kuş var kuş.
Besleyebilik.
Tamam bunu gel az yapalım. Nereye gitti? La kuş gitti.
Geleyim geleyim. Kuş mu gitti? Dur lan buluruz oğlum.
He ya.
Şey papağan da.
Aha beleş meşale.
Yarasın papağan mı ona göre? Papağansa beslenebilir.
Papağan. Papağan. Neredesin oğlum ya haydi.
Geleyim geleyim lan. Oğlum vallahi madendeyim, ne yapayım? İlk bölüm şimdi mecbur arkadaşlar.
Ağaç kırana kadar parmaklarım ağrıdı. Beni bir şey tikti la. Ne kadar tatlı lan bu kediler.
Ne değil lan?
Lütfen kaçma lan, buraya gel. Ben bunu besleyeceğim. Kedileri besleyebiliyoruz mu?
Besleyebilik şöyle. Balık vermen lazım. Palon varsa senin...
Balık mı? Ha, balığım yok. Altın var gel. Al. Tam senin boyutuna göre küçücük bir altın parçacığı. Gözlerin gibi sapsarı ha.
Almaz ki, altın almaz Johnny.
Ama sen mağaradan gelmen lazım, madenden.
Geleyim geleyim lan.
Ben sıkıldım böyle tek başıma.
Ha şimdi yakınım. Ama Johnny konsept böyle.
Kediyi eve kadar itikleyeceğim. Ben bu kediyi eve kadar itikleyeceğim.
Konsept böyle.
Tamam şimdi.
Oo! Lan Yağmur! Karşıma çok sıkıntılı bir şey çıktı. Mavi renkli.
Ne çıktı la? Ne bir çatır çutur ses geldi, ağaç kırılma sesi gibi. Mod mu?
Mavi renkli.
Mavi renkli ne? Adaş mı?
Yani adaş gibi ama.
Bu ne la? Ey bu ne oğlum? Öyle bir şey yoktu oyunda. Moddan mı geldi bu? Oğlum çok korkunç bir şey var önünde ha.
Evet. Evet evet.
Mavi renk dediğin gibi. Tam o zaman sen yakındasın.
Yakınım yakınım. Ama o benden kaçtı Johnny. Ben ona birden vurmaya kalktım.
Gel gel burada benim yanım beni kovalıyor Burak. Aa vurayım la Burak, vurayım ha.
<laughs> Kaç kaç. <laughs> Kaç. Kaç Yağmur.
Yardım et Burak. Ben yüzeceğim.
Koparttı beni.
Ha paluk. Ben madene gideceğim ya. Sen gel ev yap, ben bana bilmem. Korkunç korkunç şeyler geliyor. Demin golem molem saldı. Bu ne lan? Aa! Oğlum o ne? Gidemem.
Ne lan, ne oluyor?
Gidemem. Ah! <laughs> Kapattım kendimi. Kanka burada bir şey var la kocaman.
Ne oldu, geleyim. Geleyim.
Göremedim mi? La oğlum bu ne? Gri kanka, duvarları gri.
Neye göre?
Kanka duvarları gri bir şey var burada. Oğlum nasıl mod? Vallahi çıkacağım Burak ben. Bu ne?
Johnny hayır hayır, bekle bekle valla. Kanka bu modun amacı bak yalan yok şimdi. Keseye gerek yok. Biz bizeyiz. Bunun amacı arkadaşlar size de söyleyeyim. Yani biraz korku temalı.
Ben savaşacağım Johnny.
Biraz korku temalı. Ama modlara vurabilirsin.
Bu ne lan? Delik deşik bir şey var kanka burada. O ne lan? Öldürdüm. Öldüm. Tek attı.
Ne lan?
Oğlum bir şey var. İğrenç bir şey var böyle. Kare küp gibi.
Sen neredesin?
Delikleri var. Tek attı bu.
Tamam sıkıntı yok Yağmur, relaxing. Nerede Yağmur?
Hani? Yok ki burada.
Şuradan ulan neyse ben demire gideyim.
Buradaydı.
Ne lan ne? Bir şey yok Johnny.
Buradaydı buradaydı.
Bir şey yok.
Burak ne demirmiş oğlum? Az bir...
Yardım et bana ya.
Johnny bir şey toplayamadım.
Vallahi korktum.
Oyun çok zor.
Sesim titriyor korkudan.
Oyun vallahi. <laughs> Oyun çok zor.
<laughs> Korkudan sesim titriyor lan.
Vallahi. <laughs> Johnny bak, bu oyunun amacı zaten şu.
Yardım et bana.
Stres sokmak. Yani bu serinin amacı o. Korkunç şeyler çıkabilir. O kadar korkma. Bir şey olmaz. Güçlüler bu arada, çok savaşmaya kalkma.
Ben
Genellikle kaç görürsen. Ben de öyle yapayım.
kanka ne yapayım? Nereye kaçayım? Kendimi kilitledim, duvarlara gireyim.
Gaslıklarımı getireceğim birazdan. Bir dahaki gelişime gaslıklarımı getireceğim. Haberin olsun.
Ha getir getir, kılıç yap. Tek yedim. Zırh yaparsak ölmeyiz o zaman.
Zırh yaparsak tek yemezsin. <laughs> Vurur. <laughs> Yine vuruyor yani.
Ha.
Sesler açık da.
Evin etrafında biri dönüyor sanki evin etrafında. Ses geliyor kanka evin etrafından. <laughs>
Ya var, burada mısın?
Gözüm yaşardı oğlum ya. Ben vallahi çıkayım Burak, bu nasıl mod?
<laughs>
Önüme önüme atlıyorlar. Ben anlamadım hiçbir şey ya. Oğlum Minecraft mutluluk dolu bir oyun olması lazım.
Hayır. Dur dur geleyim dur.
Önümden yine bir şey geçti.
Şöyle dur dur. Relax ol.
Vallahi vallahi vuracağım.
Relax ol. Sıkıntı yok. Sen relax ol. O iş bizde şöyle.
Ah. Burak ben harbi çıkayım yeter ya.
Tamam tamam Yağmur tamam. Dur son kapatacağım, videoyu kapatacağım. Azıcık daha bekle.
Vallahi psikolojik olarak çok yoruldum şu an.
Yağmur yukarı bak, yukarı. Yukarı bak. <laughs> Yanaklara bak.
Ben çıkacağım oyundan ya. Sen mi yaptın?
<laughs> Hala anlamamış şöyle, Allah'ım çıldıracağım. Arkadaşlar bugünkü video konumuz Yağmur'u trolling oldu. Yağmur'u trolling.
Ha sen yapıyordun onları.
<laughs>
Oğlum var ya.
Yemin edeyim gözümden yaş geldi ya.
Ne oluyor? Bir daha da gelmem videona. Ben anlamam öyle bir şey.
Johnny. Olsun. Öyle bir şey.
Ben diyeyim bu Minecraft diyeyim. Güzel oyundu diyeyim. Millet oynarken mutlu mutlu ev mev yapayım.
Johnny. Mod mu?
Oğlum!
<laughs> Hırladı arkadan. Oğlum kapımda çalıyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar <laughs> olsun. Daha fazla troll istiyorsanız.
Burak o sesi.
Duydun mu sesi?
Ah! Ben çıkıyorum.
Tamam tamam <laughs> dur lan oyunu kapat. Neyse arkadaşlar daha fazla böyle video görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Böyle oyunu bilmeyen insanları trollemek daha keyifli oluyor. Adaş öğrendi artık. Adaş pek trolleyemeyik ya. Geçen denedim, anladı Şakal Carlos.
Ben daha oynamam.
Neyse. Konumuz bu değil. O şekilde kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Haydi bay bay. <laughs>